Neredesiniz ya siz? He? Neredesiniz ya siz?
Ben bunu bilmiyorum ve terliyim. Baba, baba, yükseğe çıkacağım baba.
Hoppala.
Kolum kaldı. Ah çıktı.
Merhabalar arkadaşlar.
Ne olur ben de üşüdüm.
Hemen yanıma gelin.
Hayır, üşüdüm.
Hemen yanıma gelin.
Ben kısa kolluyum, sen sıfır kolsun.
Dila bana bak. Ela bana bak.
Elinde uzun kollu, ondan ceketini üstte.
Ceketini mi istesin? Evet. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Aluç köyündeyiz.
Aluç köyünde manzara ve yer alanı muhteşem.
<laughs> Evet. Hafiften rüzgar çıktı.
Bakınsanıza beş.
Hadi kaçalım. Rüzgar çıktı Sencer Baba.
Bak saklanıyor hemen.
Evet. Bugün de Aluç köyünden.
Ben biliyorum.
Bir bana bakın son kez. Hadi veda edin. Bana bakın.
Ne?
Bana bak Dila.
Hayır. Aa.
Oh. <laughs> Hadi çekiniyoruz fotoğraf. Bakın fotoğrafa. Sencer Baba. Sencer Baba.
Ben de bunu kucağıma alayım.
<laughs> Hadi bakalım. Hepinize hayırlı günler.
Allah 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 Allah.